Vay Bee kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Semih. Bugün sizlerle birlikte e, S O S'un değişik bir versiyonu, nasıl desem yeni versiyonu olan X O X'i oynayacağım. E, ilerleyen zamanlarda bu oyunu arkadaşlarımla birlikte de oynayabilirim. Hatta cezalı oynarım. Çünkü daha eğlenceli ve daha güzel olacaktır. Şimdi ben bilgisayarla kendim karşı karşıya yapacağım. Çok zorlanacağımdan eminim. Birkaç kez yaptım ama ben kaybettim. Arkadaşlar on da biter. Ee, direkt başlayalım. bir sıfır yeniliyorum. bir bir, iki bir, iki iki yaptım arkadaşlar durumu. üç iki yeniliyorum. Arkadaşlar size şimdi yapmış olduğum bu taktik yeni öğrendiğim bir taktik. Oynarken kendim keşfettim diyeyim size. Birazdan ayrıntısıyla anlatacağım. O kimse kazanamadı. Şimdi arkadaşlar ben başlıyorum. Ortaya koyuyoruz. Rakibimiz buraya koyacak. Çünkü böyle yap- yapabiliriz. Ama şimdi buraya yapacağız. Oraya koyacak, böyle yapabiliriz diye. Şimdi buraya yapacağız. O yapmaya çalışacak. Belki yan yana yaparız diye. Ama biz direkt hareketli, hızlı davrandığımız zaman böylece dört üç öndeyim. Kimse kazanamadı. Arada karıştırıyorum. Yanlış yere basıyorum. Kimse almadı. Bana geldiği zaman direkt hıp hızlı yapıyorum. Şu anda altı üç ben öndeyim. Kimse almadı. Hızlı davrandığım zaman ben böylece bilgisayarı yanıltıyorum. Benden akıllı olan şeyi. Berabere. Şu anda ben yenilmezsem hem berabere hem ben alırsam bu oyunu ben kazanırım.
Kimse almadı. sekiz üç ben öndeyim arkadaşlar. Aa, yanlış yaptım. Ama şimdi oldu. Ha, yeni bir taktik daha buldum. Çok akıllı bir çözüm. Arkadaşlar yeni öğrendiğim taktik ise gene ortaya yapalım. Hem buraya, o buraya yapacağımızı zannedecek. Biz de direkt böyle yapacağız. O da böyle yaparız diye biz de çaprazlama kazanırız. Ve arkadaşlar rakibimi yani bilgisayarı ona üç mağlup ettim. Bu videomu izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Abonelerinizi, yorumlarınızı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha görüşmek üzere.